Peş peşe yapılan suç örgütü ve çete operasyonlarına bir yenisi daha eklendi. Açıklamayı yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptı. Bu kez Sarallar çetesine yönelik kafes operasyonu düzenlendi. Örgütün elebaşı Özgür Saral dahil 24 kişi gözaltına alındı.
Aç kapıyı, aç! Polis! Evde senden başka biri var mı?
Site yönetimini ele geçirdiler, aidat adı altında sürekli para istediler, vermeyenleri ise darp ettiler. Ev sahibi ve kiracıları canlarından bezdiren suç örgütü kafes operasyonuyla çökertildi. İstanbul Esenyurt'taki bir sitede peş peşe yaşanan şiddet eylemleriyle ilgili İstanbul Organize Polisi çalışma başlattı. Yapılan araştırmalar sonucu kamuoyunda Sarallar olarak bilinen suç örgütünün site yönetimini ele geçirdiği tespit edildi.
Herkes olduğu yerde kalsın.
İddiaya göre site yönetimini ele geçiren şüpheliler aidat adı altında mülk sahiplerinden para aldılar. Vermeyenleri ise darp etmeye başladılar. Başkalarına ait daireleri ise sahte evrakla kiraya verip kazanç elde ettiler. Çalışmalarını sürdüren ekipler Sarıyer ve Beyoğlu'nda yaşanan silahlı saldırıları da aynı çetenin organize ettiğini belirleyince harekete geçti. İzmir ve İstanbul'da düzenlenen kafes operasyonunda 24 şüpheli gözaltına alındı. Operasyonu sosyal medya hesabından duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaşımında "Hiçbiriniz Yüce Türk adaletinden kaçamayacaksınız. Şafak sökerken de gün batarken de operasyonlarımız devam edecek" ifadelerini kullandı.
Vergi